Cumhurbaşkanı Erdoğan resmen Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı 2023 için. Ne düşünüyor vatandaş, bunu araştırıyoruz.
Vallahi biz vermeyeceğiz, onu düşünüyoruz, milleti bilmiyorum.
Vermeyiz diyorsun. Peki ne olur, seçim sonuçlarıyla alakalı bir öngörünüz var mı efendim? Kazanır mı yine?
Bence kazanmaz.
Neden abi?
Ya ortalık yanıyor, görmüyor musun?
Bir hayat.
Darma duman, hayat pahalılığı çok. Ben emekliyim mesela, bize para mara vermesi imkanı yok daha vermek.
İyi de bizden kaynaklanmıyor diyor iktidar.
Nereden ya?
Dış güçler falan diyor yani.
O zaman dış güçler yönetsin. Ne gereği var? <laughs> Öyle değil mi yani?
Peki abi şimdi kazanamaz dediniz ya, daha önceki seçimlerde biliyorsunuz 20 yıldır AK Parti iktidarı yönetiyor bizi. Yani bu insanlar oy verdi. Yani geriye dönüp baktığımız zaman bu halk verdi.
Evet, ben de verdim.
Siz de verdiniz.
Ama daha vermeyeceğim.
Neden vermiştiniz?
Ya tek başına iktidar olsun. <clears throat> Daha önceki iktidarlarda gördük ya biz, hani koalisyonlar iyi olmuyor hesabına yaptık. Denedik ama bu kadar olmaz ki yani. Artık daha buraya geldi tam. Daha hem de nasıl?
Pişmanlık var ya. Peki böyle olacağını düşünüyor muydunuz? Öngörebilmiş miydiniz abi?
İmkanı yok, böyle olmaz zannediyorduk. Daha iyi olacak zannediyorduk ama olmadı işte.
Abi bir de şöyle bir durum var abi. Sizin gibi işte ben AK Parti'ye oy verdim diyen insanlara biraz tepkili. Bizim hakkımıza girdi falan diyorlar. Yani ne diyorsunuz siz bu konuda?
Nasıl?
Size mesela bunu izleyenler tepki gösterebilir. Onu söylemek istiyorum.
Ya gösterse de göstermese de yani gösterirse göstersin artık, yani daha saklanacak gizlenecek bir tarafı kalmadı bu işin. Yani millet acından ölüyor ya. Ben bu ta dokumaya yürüyerek gidip geliyorum bak. 70 lira vereceğim diye, 7 lira vereceğim diye. Ben buraya gelip gitmem her gün 15 lira. Denize de gitsem 30 lira.
Evet.
900 lira. Ben kaç lira maaş alıyorum? 3500 lira. Nasıl geçineceğim?
Bozdur bozdur harca.
Harcıyor zaten biz de.
Teşekkür ederim. Sizin görüşlerinizi alalım abi. Peki, teşekkür.
Karışmıyorum o işe. Ben korkuyorum.
Gel konuşalım abi. Niye korkuyorsun?
Yok, korkar.
Niye abi?
Konuşursam kelepçelenirim.
Niye abi?
Ya ben söylüyorum işte.
Allah Allah.
Vallahi kelepçelenirim. Hemen yakalayacaklar şimdi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan resmen adaylığını açıkladı abi.
Adaylığını açalım.
2023 seçimleri için ne düşünüyor vatandaş?
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki kez Cumhurbaşkanı oldu, doğru mu ülkede? Şimdi Cumhurbaşkanının bildiğim kadarıyla Haziran 2023 ayın 25'inde anayasanın 101. maddesine göre kesinlikle bir daha aday olamaz diye bir kanun var. Eğer buna hani zaten adamları var, çiğneyeceklerse bilemem. Bütün ülke hani bilmiyorum araştırdılar mı araştırmadılar mı? Ama anayasanın 101. maddesinde diyor ki iki kez Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanan bir cumhurbaşkanı 3. seçime katılamaz. 25 Haziran 2023'te kesinlikle bu seçime giremez diye bir hüküm var. Şimdi bunu ne yaparlar bilemem. Ama ülkenin durumu şimdi şey oldu. 4 tane bakanlık oldu yeni. Belki insanların haberi var mı bilmiyorum. Ben gündemi çok iyi takip ediyorum. Maşallah, inşallah Allah'ın izniyle bakanlığı. Bir de Nebati var, onu unuttuk. Gözlerimin içine bak diyor ya. Bir de onun bakanlığı var.
Gözlerinde ışık var.
Yani ülke nasıl anlatayım? 20 yıl sonra Aysun Koyacı'yı anlayabildi. Belki hani bu gittikten anlayamadılar yani 20 sene sonra. Ben anladım o gün de ama insanlar anlayamadı. Şimdi çok özür dilerim. 300 liralık bir yardımı, 4 paket bir makarnayı değişen geri zekalı dangalaklar yüzünden ülkenin durumu bu şimdi. Yani 300 liralık yardıma 4 paket makarnaya kendini satan dangalaklar yüzünden, geri zekalılar yüzünden ülkenin durumu bu halde. İnsanlar düşünemiyor. Şu an insanlar ülkede her şeyi fırsatçılığa çevirdi. Esnaf da fırsatçılığa çevirdi. Ev sahibi de fırsatçılığa çevirdi. Emlakçı da fırsatçılığa çevirdi. Lan be şerefsiz karaktersizler. Ağzımı bozacağım ama özür dilerim. Karaktersiz, aymaz, haysiyetsizler. Ya asgari ücret ülkede 4250 lira. Adam evini satmaya kalkıyor, satıyor. Üçkağıtçılık yapacak ya. Kiracısını için çıkarmak için 4000'e vereceğim diye. Kanunda yer var.
Onu düzenlediler.
Bak, kanunda yer var. Kanun diyor ki bir haciz koyarken bile banka maaşının 1/4'ünü alabilir. Kanunda bunun da yeri var. Ya sen bir asgari ücretlinin 1/4'ü karşılığında kira alabilirsin. 4000 lira 5000 lira nedir ya? Bu nasıl bir aymazlıktır? Arkadaş önce kendini düzelteceksin. Namuslu insan olacaksın. Dürüst insan olacaksın. Önce insanlar kendini düzeltmesi gerekiyor. Aptal aptal insanlar kendi kafalarına göre fiyat biçiyorlar. Kendi kafalarına göre çıkar yapmak için yalama da çok fazla. Ben bunu her zaman söylüyorum. Ülke yalakalar ülkesi. Yani anlatamazsınız ya, kimseye anlatamazsınız ama dediğim gibi bu ülkede bak geçen bir konuşmamda da söylemiştim. Benim babam da dahil yemin ediyorum gömeceksiniz hepsiniz ya. Diri diri gömüp üstüne alçı atacaklar ya da ne bileyim kireç, yaşlar. Gömeceksin abi, bu yaşların kafası değişmediği müddetçe bu ülke değişmez. 65 yaşındaki adam geri zekalı, ahmak, cahil. Antalya'da yaşıyor. Aptal herif. Antalya'da daha bir tane 5 yıldızlı otele gidememiş. Ailesini alıp tatile gidememiş. Gidiyor şuradan iki mangal yaptım onu diyor şey yaptım, ortam yaptım zannediyor. Salak herif. 8 yaşındaki çocuk ailesiyle Avrupa'da yaşayan 5 tane Avrupa ülkesi görüyor o yaşa kadar. 18 yaşına geldi miydi 8 tane Avrupa ülkesi görüyor. Sen nereyi görüyorsun? Bilet parası 890 lira İstanbul'a gitmeye. Hadi git. 4 kişi git de göreyim hadi. Konuşuyor herkes boş boş. 890 lira bugün İstanbul'a bir kişi. 4 kişilik aileyi düşün. 4 9 4 9 36 3600 TL. Adam maaşından artırıp nasıl gidecek ailesini bayramda görmeye? Şuradan İstanbul'a gidemiyor, yandan Burdur'a gidemiyor. Dayı konuşuyor burada. Salak herifler. Aptal cahil insanlar. Yani kim üzerine alınırsa alsın. Arkadaş bu iş maşallahla, Allah'ın izniyle bilmem İnşallahla olmaz bu işler. Bu iş üretimle olur. Bu iş ihracatla olur. Yurt dışına ihraç edeceksin. Bu iş fabrika kurmakla olur. Satmakla olmaz bu iş. Ama insanlar bunu algılayamıyor. Yazık ya öğrenciler. Geçen daha bir tane öğrenciye ben şahit oldum. Ya yazık 18 yaşındaki kız çocuğu ağlayarak gitti ya. 15 liralık tostu yiyemedi, param yok 10 liram var diye. Utansın bu millet var ya, yerin dibine girsin. Lanet olsun ya. 18 yaşındaki kız çocuğu 15 liraya tost yiyemiyor bu ülkede ya. Bu kadar mı vicdansızlık, aymazlık, şerefsizlik olur? Bu kadar mı kitapsızlık olur ya? Müslümanım diye geçiniyor ondan sonra. Kitapsız Allahsız. 15 lira lan kız çocuğu tost yiyemiyor bu ülkede. Sinirlerim kat sayısına çıkıyor ya. Küçücük çocuklar ya.
Niye yalan söylüyorum? Kim yalan söylüyor? Gözümle gördüm ben bunu. Gözümle gördüm. Sen neyi savunuyorsun? Gel buraya. Gel savun.
Gördüğünü anlatıyor. Buyurun gelin.
Gözümle gördüm ben, şahit oldum. 15 liraya tost yok bu ülkede. Sen biliyor musun? Bu ülkede 15 liraya tost yok, tost.
Abla buyurun gelin.
Sen neyden bahsediyorsun? Kantinde çocuk 15 liraya tost yiyemiyor. Neyden bahsediyorsun sen?
Abla.
He?
Başka memlekete gidin.
Olur. Başka memlekete gidelim. Sen git o zaman.
Ben gittim geldim işte.
Ablacığım. Gelin. Gelin abla gelin.
Yurt dışında yaşıyorsan konuşma bana boş boş. Ben de yaşadım orada. Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Git de okul kantinlerine bir bak bakalım.
Tamam.
Öğrencilere utanmaz aymazlar.
Sakin.
Öğrencilere bir tane odayı 3000 liraya kiraya veriyorsun.
Ablacığım bakın ya gelin konuşun ya da laf atmayın. Ablacığım ya gelin konuşun ya da laf atmayın. Ablacığım çeker misin?
Kazakistan'da etin
Ablacığım gelin.
kilosu şu an diyorsunuz ki et pahalı 160-100 falan TL. 350 TL Kazakistan'da. Ya gitsin çalışsın.
Abi laf atma. Bir saniye.
Çalışsın kurban olayım.
Abi sakin ol.
Allah Allah.
Hayır.
Salak salak cahil cahil konuşuyorsunuz ya. Dünyadan haberiniz yok. Yürü git. Yürü. Allah Allah. Geri zekalılar. Yürü oradan hadi. İşine bak. Ha işte böyle cahiller yüzünden görüyorsunuz. Bunun tuzu kuru, bir yerden nem alıyor. Makarnaya 300 liraya kendini satıyor. Ondan sonra konuşuyor burada. 15 liraya şu sokakta tost mu var ya? He? 5 liradan aşağı çay mı var şu sokakta? He? Ne var bu sokakta? Yazık değil mi o öğrencilere, insanlara?
Dur abi dur dur dur.
Asgari ücretle geçinen insanlara yazık değil mi ya? El vicdan. Ben utanıyorum yeminle, 45 yaşındayım. Kazancım iyi şükür. Borcum yok, derdim yok. Ama yazık ya. Bir öğrenci bu ülkede 15 liraya 10 liraya tost yemiyorsa, bir tane çalışan evine akşam ne bileyim bir kilo çocuğuna balık götüremiyorsa, yarım kilo et götüremiyorsa, lanet olsun bu ülkenin üzerinde be. Lanet olsun yeminle. Allah, hani diyorlar ya ben deistim. Bak ben deist bir insanım. Allah topunun belasını versin diyorlar ya. Bunları yaratanın topunun belasını versin. Bu kadar şerefsizlik olur ya. Yeminle burama geldi. İnanın var ya kendimi zor tutuyorum bak. O kadar üzülüyorum ki anlatamam size bu insanın iken olarak. Benim camiye gitmem bir şey de ifade etmiyor. Ülkede 87 bin tane cami var. Kime ne faydası var ya? 87 bin tane bu ülkede cami var. Kime ne faydası var? 150 bin tane Diyanet İşleri çalışanı var. Kime ne faydası var? He? Kime ne faydası var? Bir tanesi desin bana faydası var diye. Kimseye faydası yok. Çatır çatır sizin ödediğiniz vergileri yiyorlar. Hala bu ülkenin diyanetine kalkıp yüz milyonlarca TL para çıkarılıyor.
Kimse utanmıyor bundan ya.
Nokta.
Bir işsiz, çok özür dilerim.
Nokta. Estağfurullah.
İşsizlik ödeneği alacak bir vatandaşa pandemide gördünüz hepiniz. Pandemide işsizlik ödeneği vatandaş alacak 3 gün sırada bekledi. Devlet bir kuruş para çıkarmadı. 1000 lira almak için bütün yandaşlarına 1000 lirayı karşılıksız çıkarttı. Sen alabilmek için canı çıktı. Biz bunları unutmadık. Yazıklar olsun bizi yönetenlere. Başka hiçbir şey demiyorum. Kusura bakma, çok sinirlendim. Hepinizden de hani biraz kötü konuştum ama özür dilerim. Kusura bakmayın, tamam. Hepiniz emanet olun. Hoşça kalın.
Koca kainata hükmeden para, kimde bulunursa onun başı düşmez dara. Özlemini çeker fakir fukara. Tılsımda Allah gelmişsin para. Bunu yazan bir fukara. Konuş, konuş, konuş. Meclistekiler bir şey yapamıyor. Ben mi yapacağım burada? Ben mi yapacağım?
Görüşlerinizi alıyoruz. Görüşlerinizi alıyoruz abi biz de.
Görüşlerini alacaksın, tabii alacaksın. Alacaksın kardeşim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan adaylığını açıkladı 2023 için.
Sonuç, ben de dahil olarak ben de koyunum. Bu kadar insan da koyun. Başka bir şey demeyeceğim. Saygılar.
Teşekkürler, saygı bizden abi. Tabii ki, buyurun.
Yani şimdi burada herkese bir Türk vatandaşı olarak hepiniz elinizi vicdanınıza koyun. Bir Türk vatandaşı olarak elin Ukraynalısı, ülkesinde savaş var, 500 doları cebine koyuyor, burada Allah gibi geziyor, tövbe haşa. Biz kendi ülkemizde ne hale düştük? Yani burada erkek kardeşlerimi görüyorum, abilerimi görüyorum. Siz yani bu yabancılar böyle sizin ülkenizde kral olsun da siz onlara hizmet edin diye mi askerlik yaptınız? Vergi verdiniz, yasaya uydunuz, kanuna uydunuz, bayrağa, marşa aidiyet duydunuz. Askerlik yaptık bu ülkede. Bu ülkede ben askerlik yaptım 6 ay. Siz daha çok askerlik yaptınız. Biz hizmetimizi ettik. Elin Suriyelisi, Afganı, Pakistanlısı kaçak bir şekilde bu ülkeye giriyor. Benim ev alacağım diyelim, evin fiyatı yükseliyor. Yemek yiyeceğim, talepten dolayı yemeğin fiyatı yükseliyor. İş bulacağım, ucuza çalışıyorlar, sigortası çalışıyorlar, iş bulamıyorum. Ben şu an çalışıyorum, Allah'a bin şükür. Ama yarın işsiz kaldığımızda Allah ne gösterir bilemeyiz. Çalışamayan arkadaşlarımız var. Genç işsizlik %30 olmuş. Yazık, günah ya. Biz bu ülkeye bu yüzden mi hizmet ediyoruz? Biz bu ülkeye bu yüzden mi hizmet ediyoruz? Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Diyanet Suriyelilere çeyiz yardımı yapıyor. Bizim gençlerimiz evlenemiyor ya. Bizim gençlerimiz ne iş buluyor ne ev alabiliyor. Bunları lütfen koyun. Seçimde sandığa gittiğinizde buna göre oy verin. Burası Türkiye. Türkiye Türk milletinindir. Bunu da herkes bilsin. Benim de kimseden korkum yok. Ne olursa olsun bir canım var. Allah'a emanet. Allah verdi, Allah alır. Diyeceklerim bu kadar. Elinizi vicdanınıza koyun. İntihar eden insanları düşünün. Okuyamayan öğrencileri düşünün. Çoluğunu çocuğunu doyuramayan anne babaları düşünün. Sandığa giderken lütfen bunları düşünün. Demeyin Allah kitap dedi, vatan dedi, millet dedi. İnanmayın. Gene vereceksiniz, gene pişman olacaksınız. 20 senedir bu böyle. Ben 24 yaşındayım. 20 senedir bu böyle. Her şeyi bunlar yaptı. Çözüm sürecini yaptılar. Bu ülkenin subaylarını yargıladılar. Bizim sınırımızdaki mayınları AK Parti Ottawa Anlaşması'yla Avrupa Birliği ile anlaşarak İsrailli şirketlere temizledi. Suriyeliler güneyden bu şekilde rahat bir şekilde gelebiliyorlar. Kaçakçı şebekeler var ya. Sizin karınız, kızınız, kendiniz, bayan arkadaşlar sizi teşhir etsinler diye dışarıdan bu adamları getiriyorlar ya. Aracılık yapıyorlar. İnternette açın bakın. Bu ülkede çok fazla vatan haini şerefsiz insan var. Hepiniz bunu bilin.
Herkes biliyor da çözüm ne çözüm?
Çözüm bekleyeceğiz sandığı. Sandığı bekleyeceğiz. Biz Türk milletiyiz.
Bu ülkenin kurtuluşu CHP'nin elinde.
Kimse kimse karamsarlığa kapılmasın. Türkiye'de Türk milletinden başka büyük güç yoktur. Bunu herkes bilsin. Sadat madat hepsi hikaye. Sandık gelir, sandığı kabul edersin edersin, etmezsin millet gereğini yapar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Çözüm bu çözüm. Çözümü ablacığım Ankara'daki siyasetçiler bulsun. Aylardır bekliyoruz bir şeyler yapsınlar diye. Yok. Kavala Demirtaş aşağı ne yapalım? Bana dokunulmazlığı versinler, ben o meclisi birbirine katarım. Hadi buyurun hodri meydan. Maaş da istemiyorum. Vermezler ama ben hizmet etmek için gideceğim için vermezler. İşte Türkiye böyledir. Ama sandığa giderken lütfen düşünün. Bu ülkeye ne için hizmet ettiğinizi düşünün. Kim için hizmet ettiğinizi düşünün. Lütfen. Dağlarda bakın arkadaşlar lütfen. Bakın. Yani biz burada evet yatıp kalkıyoruz ama dağlarda, hudutlarda askerlerimiz var, polislerimiz var, şehit oluyorlar. Düşünün lütfen, bu insanlar bizim için ölüyorlar ama biz kendi ülkemizde ne haldeyiz? O insanları düşünün lütfen. O insanlar ne için canını veriyor? Düşünün. Türkiye'de Suriyeliler keyif çatsın diye mi? Afganlar, Pakistanlar elini kolunu sallayarak girsin yaşasın diye mi? Ukraynalılar, Ruslar sizin alacağınız evlere gelip alsın diye mi? Bugün Allah korusun evinizden çıksanız yani çoğumuzun yeni bir eve geçecek durumumuz yok. Lütfen bunları düşünün yani.
Cumhurbaşkanı Erdoğan resmen adaylığını açıkladı 2023 seçimleri için. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hayırlı olsun diyelim. Başka?
Kazanır mı?
2010 referandumda mı yanlış hatırlamıyorsam tek başına hükümet sistemini, tek başına yetkiyi biz hepimiz 2010 referandumda onayladık.
Siz de oy verdiniz.
Evet, ben de oy verdim. Evet diye, ama ben de yanılmışım, milletim affetsin. Bir kişiye tek başına yetki vermek demek tüm devletin bütün kurumlarını tek başına yetkili olduğu için yönlendirilebilen bir lider şu anda.
Peki o zaman bunu öngörememiş miydiniz abi?
Hayır, onu o zaman öngörememiştik. Biz uçacağız, hızlı kararlar alacağız, Türkiye'yi şaha kaldıracağız denildi ve bizi kandırdı.
Pişmanlık var galiba.
Tabii pişmanlığımız var çünkü hiçbir ekonomik modelde Türkiye'de yaşanan hayat pahalılığı dünyanın hiçbir yerinde yaşanmamaktadır. Bugün Ukrayna-Rusya savaşına baktığımız zaman iki ülke savaşıyor. Ukrayna'da enflasyon %13, Rusya'da %14, Türkiye'de %150. Ya bu korkunç bir şey.
Ne abi bunun sebebi? Evet bir pahalılık var. Bunu iktidar da kabul ediyor ama dış güçler falan diyorlar ya.
Evet.
Bunun sebebi ne?
Bunun sebebi dış güçler değil. Bunun sebebi faiz sebep. Enflasyon sonuç teorisinin ısrarla sürdürülmesi bu hayat pahalılığına zemin hazırlamıştır. Ondan sonra dolar 18 lirayı görünce hükümet doları aşağıya çekebilmek için kur korumalı mevduat hesabı çıkarmış. Kur korumalı mevduat hesabında ne dinimizde uygun olan adalet sistemi gözlenmiştir, ne devletçe uygulanan adalet sistemi gözlenmiştir. Neden? Sizin paranız var.
Dolar paranız var, yatırıyorsunuz. Eğer dolar geliriniz, Türk parası faizi doların aşağısındaysa ne diyor? Ben hazineden karşılayacağım diyor. Hazine kim? Hazine benim. Asgari ücretle çalışan hazine benim. Yani sizin paranızı korumak için benim bir dilim ekmeğimi bölüp zenginin parasının değerini korumak diye bir ekonomik sistemi olamaz. Ekonomik sistem üretmekle. Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Etini, sütünü, bilimini üretmedikçe özgür değilsin. Biz bunları üretemiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü daha hatırlatmak istiyorum. Adam 100 yıl sonrasını görmüş. Üretmeden yaşayan toplumlar ezilmeye mahkumdur. Uyuyan toplumlar ya köle olarak uyanırlar ya da ölürler. Şu anda biz müthiş bir derin uykudayız. Yüce Rabbimiz bizi bu derin uykudan uyandırsın. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Sorunuz varsa alabilirim.
Daim olarak insanlara mikrofon uzatıyorum burada abi. Sizin gibi daha önce oy verip şimdi pişman olan insanlar var ve bir kitle var. Bu tarz insanlar, yani sizin gibi daha önce oy vermiş insanlara bir şekilde tepki gösteriyorlar. Buna karşı sizin bir yorumunuz var mı?
Ya şimdi herkesin özgür iradesi var. Bizim buna müdahale etmemiz söz konusu değil. Çünkü ülkede özgürlük var. Sandık önümüze kurulduğu zaman herkes gidecek, siyasal tercihini yapacak. Ama siyasal tercihini neye göre yapacak? Ben niçin Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim, niçin vermeyeceğim? Bugün bunu kafasında eleştirebilecek bir eğitim seviyemiz yok Türkiye'de. Neye göre vereceğiz? Neye göre vermeyeceğiz?
Din elden gider, CHP gelirse diye AK Parti'ye oy veren insanlar olduğunu görüyorum ben sokakta.
İslam dini Tayyip Erdoğan'la gelmedi ki dinimiz elden gitsin. Veda hutbesinde Peygamber Efendimizin İslam dinini ben size tebrik ettim, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab diyerekten bu dinin yayılmasını Peygamber Efendimiz'e vermiştir Allah. Peygamber Efendimiz de görevini yapmıştır. Bundan sonra iki şey bırakıyorum size, bir Allah'ın kitabı, ondan sonra benim sünnetim. Siz buna sıkı sıkı sarıldığınız sürece kaybedenlerden olmazsınız demiş. Herhangi bir siyasi tercihle bunu şey yapmamış. Bizim dinimizin elden gitmemesi için Kur'an-ı Kerim ayetlerine ve Peygamberimiz sünnetine sıkı sıkı sarılmak zorundayız.
Yıllardır AK Parti'yi desteklemiş bir seçmen olarak abi buradan sizi izliyorlarsa yetkililer, bir şey söylemek ister misiniz buradan bir parti destekçisi olarak?
AK Parti seçmenlerine şunu söylemek istiyorum. Tabi onlar da bu ülke kötü olsun, kötüye gitsin diye mutlaka oy vermiyorlardır. Şimdi ekonomik sıkıntıları görüyor. Bu dolar bizim başımıza bela oldu. Ülkede mazot pahalı, her şey ithal. Bakın daha da önemlisi bir şey var. Bu 20 yıl öncesinde arpamız, buğdayımız, mısırımız, ayçiçeğimiz bugün Türkiye ülkesine yetebilecekken bugün neredeyse bunların tamamını ithal ediyoruz. Neden? Çöken tarım politikamız yüzünden.
Ben seçmenlerden ziyade AK Partili yetkililere bir şey söylemek ister misiniz? Onu sormuştum.
AK Partili yetkililere bir şey söylesek de bu yetkililer dikkate alacağını düşünmüyorum. Hala daha devam ediyorlar. İşte ne dediler? Dolar 11 liraya indi. Şimdi dolar bugün 17 lira. Bir tane çorba içiyorsun burada 70 lira. Yani bu millet bir tas çorbaya muhtaç durumda. Asgari ücret 4200 lira, çay olmuş 3 lira, çorba olmuş 70 lira. Ülkenin durumu bu.
Açıklasın. Zaten kazanamayacak ki. Başka kazanamayacak yani. Yani ona bitti. O iş bitti.
Kazanamaz diyorsunuz.
Kazanamaz. Hayır bitti.
Neden abi?
Neden mi?
Nedeni şu. Yani insanları artık yani inanacak bir şey kalmadı ki. Yani inanmak bir şey kalmadı. Ya, siyasette eleştiri her şey olur. Ama yani küfürlü kelime, şeyli kelime, öyle kaba kelime yani hakaret kelime olmaz. Biliyorsun yani.
Siz daha önce desteklemiş miydiniz efendim?
Hayır.
Vermediniz.
Destek, ben hiç desteklemedim. Ben hiç destekleme yapmadım ama yapanlar tabii o çok oldu yani. Benim arkadaşlarım birkaç tanesi var. İlk baştan iyi diye oy verdiler. Yani biz de öyle çalıştık ama ben ilk senelerde yine de CHP'yi düşündüm yani. Yani onlar çünkü gelecekleri ben biliyordum. Ha şimdi olsa kimse inanmaz artık yani. 20 sene herkes zaten adam akıllı bıktı. Yani artık yani çocuğa sorsan çocuk da inanmaz bu işlere.
Bir şey diyemiyorum ya.
Kazanır mı peki sizce?
Yok, kazanmaz. Biraz zor.
Daha önce desteklediniz mi AK Parti'yi?
Desteklemedim desteklemem de hiçbir zaman. Yok. HDP.
Çok sağ olun.
Bu ülkede bir gemi var. Yukarıda sararcılar, ortada yandaşları, en altta da Suriyeliler. Altta kürek çekenler de bizim gibi insanlar. Neden ona oy verelim?
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023 seçimlerde aday olduğunu açıkladı resmen. Ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
En iyisi.
İyisi diyorsun.
En iyisi.
Destekler misiniz efendim?
Her zaman destekliyorum.
Neden?
Ya, karşıda çıkacak yok.
Nasıl?
Karşıdan onun gibi bir çıkacak lider yok.
Onun gibi derken?
Yani onun gibi rakip var da cesaret yok.
Çok var. Karşısında çok rakip var.
Hani rakip?
Nasıl yani?
Hani rakip?
Hangi anlamda abi? Rakip dediğiniz özellikler nedir?
Hani açıklayan var mı? Ben başkanım arkadaş çıkıyorum diyen var mı? Yok.
Şimdi Erdoğan tek başına çıkmayacaktır herhalde. Bir aday daha olacak karşısında.
Ama gizliyorlar, kendilerini saklıyorlar işte. Son saate kadar bakalım ne olur. Hayırlısı. Son saate kadar açıklamayacaklar.
Peki diyelim ki sizin istediğiniz gibi başka bir aday olursa verecek misiniz ki siz? Başka bir aday olursa. Diyelim ki Mansur Yavaş çıktı.
Vermem.
Peki kim olsa verirsiniz?
Erdoğan'dan başkasına vermem.
Niye abi?
Bilmiyorum, benim için en iyisi.
Peki siz şu an ekonomik gidişattan memnun musunuz?
Ya, dünyanın her tarafı aynı.
Şimdi dünyanın her tarafında bir sıkıntı var. Bu doğru ama enflasyon bizde hepsinden fazla abi. Şu an dünya lideriyiz enflasyonda.
Fazla fazla.
Neden bizde bu kadar fazla?
Ya şimdiki şeyi yıkabilmek için, yıpratabilmek için dil dönen şeyi çıkarıyor yani.
Kim yapıyor bu zamları?
Ya bütün esnaf.
Ha, esnaflar yapıyor.
Esnaflar yapıyor.
İktidarla alakalı bir durum değil.
Ya olsa bile esnaflar onu yıpratabilmek için yapıyorlar.
Peki akaryakıta zam geliyor bir taraftan, elektriğe zam geliyor bir taraftan. Bunları kim yapıyor abi?
Akaryakıt normal. Yani şimdi biz kendi akaryakıtımız yok ki. Biz aynı dolarla alıyoruz değil mi?
Diğer ürünler de demek ki marketler, insanlar yapmıyor demek ki, esnaf yapmıyor demek ki. Dışarıdan geliyor birçok ürün.
Ya fazlası gelmiyor be.
Peki
Domates de mi geliyor? Patates de mi geliyor?
gübre?
Soğan da mı geliyor?
Gübre?
Ya, gübre kaç tane atıyorlar?
Peki şunu sorayım. Dolarla mı maaş alıyoruz biz? Dolar bizi ilgilendiriyor mu abi? Berat Albayrak böyle demişti ya dolar yükselirken.
Yok öyle bir şey yok.
Yani bu hayat pahalı dolardan kaynaklanıyor öyle mi abi?
Ya aşağı yukarı. Yani o ne kadar yükselse millet bastırıyor yani.
Anladım. Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023 seçimleri için adaylığını resmen açıkladı. Vatandaş ne düşünüyor?
Hayırlı olsun. Hayırlısı vatanımıza, milletimize. Rakibi de göreceğiz.
Kazanır mı abi sizce? Rakibine göre mi değişir yoksa?
Rakibine göre değişecek tabii ki.
Peki Mansur Yavaş çıkarsa karşısına düşünüyoruz sadece. Ne olur?
Yani Mansur Yavaş'ın şeyi daha fazla ama bakalım.
Tıpış tıpış gider.
Peki abi şimdi kaybeder gibi gözüküyor. Seçimler, anketler bunu gösteriyor. AK Parti'nin bir hayli oy kaybettiğini gösteriyor daha doğrusu. Ama daha önceki seçimlerde de biliyorsunuz 20 yıldır AK Parti iktidarına bu insanlar oy veriyor. Halkımız oy veriyor yani. Yine öyle bir şey olur mu? Sandıktan öyle bir sürpriz çıkar mı sizce?
Çıkar bence.
Şimdi sandıktan neyin çıkacağını günü gelince göreceğiz. Günü gelsin de ona göre herkes görecek. Artık yapılacak bir şey yok. Yani bu millet artık yaşanmışlarla gündemde, ekonomiyle gündemde. O bakımdan sandıkta kim ne yapacağını sürpriz olaylar, sürpriz partiler, sürpriz liderler olacaktır.
Ama şöyle bir durum var. Ben burada insanlara daimi olarak mikrofonu uzatıyorum. Soğan ekmek yerim yine de oy veririm diyen bir kitle var.
Onlar mutlaka olacaktır. Kemikleşmiş tüm partilerde vardır.
Boş tencere herkesi gönderir.
Şimdi tüm partilerde vardır. O bakımdan kemikleşmiş kitleye yapacak bir şeyimiz yok. Aydın kesim bizim için önemli olan aydın kesim. Z kuşağı.
Sağ olun efendim.
İyi günler.
Tamam. <laughs>